Aa kızlar, bugün hava çok kötü. Galiba e, yağmur falan yağacak. Haklısın Frankie. Bir şeyler olacak ama. Kızlar, bir an evvel yağmur yağmadan bir sığınacak bir yer bulmalıyız. Haklısın Claudine. Ee, nereye gitsek ki? <gasps> Şuralarda bir yerde bir e, yer var. Hadi gelin kızlar, oraya gidelim. İyi ama orası sanki biraz karanlık gibi gözüküyor Frankie. Burada ıslanmaktan iyidir. Hadi gidelim kızlar. Kızlar, burası biraz fazla mı karanlık? Evet, biraz fazla karanlık. Ben bakayım dışarıda yağmur yağıyor mu? Tamam, ee, sen bak da gel o zaman. Ama kendine dikkat et. Sakın ha kaybolayım deme. Nereye gidebilirim ki en fazla? Şuradan dışarı bakıp geleceğim Claudine. Kızlar, bence e, biz birbirimizden hiç ayrılmayalım. Hadi beraber gidip bakalım.
Hadi kızlar gidelim.
Tamam Claudine, bekle geliyoruz. Oradaki de neyin nesi? Aa, kızlar o ne? O neydi kızlar öyle? Bilmiyorum. Neyse, hadi gelin kızlar, yolumuza devam edelim. Evet kızlar, dışarıda yağmur yağıyor. Ben dışarıya çıkıyorum. Evet kızlar, yağmur o kadar yağıyor ki bir daha oraya da girebilir miyiz bilmiyorum. Korkudan girebilir miyiz ki? Bilmiyorum ki, girebilir miyiz? Ay kızlar, bir daha bana asla oraya girelim falan demeyin. Ay vallahi girmem ha. Daha iyi bir fikrim mi var Frankie? Daha iyi bir fikrim yok. Fakat orada hayallere mahsur kalmak istemiyorum. Kızlar, peki ne yapacağız? Yağmur iyice bastırdı. Burada oturup beklemekten başka bir çaremizin olduğunu sanmıyorum kızlar. Ben de sanmıyorum. Ama elimizden gelenin hepsi bu kadar. Başka ne yapabiliriz ki? Bana sorarsanız şu anda bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne yani? Burada böylece bekleyecek miyiz? Hayır kızlar. Tabii ki de burada bu şekilde beklemeyeceksiniz. Sizi kurtarmaya geldim. Aa, ne kadar da güzel, ne kadar da güzel. Madem bizi kurtarmaya geldin, hadi kurtar bizi artık. Aceleye gerek yok kızlar. Yağmur bastırmış durumda ve biz hala burada böylece duramayız. Duramayız. Tamam, burasını biz anladık zaten. Yani burada böyle duracağımız yerine mağaraya girsek daha iyi. Hayır, sakın ha o mağaraya girmeyin. Bir şeyler biliyormuş gibi konuşuyorsun. Evet.
Ne olduğunu açıklar mısın lütfen? O mağaranın içerisinde hayaletler cirit atıyor. Ah evet, buna birebir şahit olduk bugün. Evet, biliyorum. Neyi? Neyi? Neyi biliyorsun? Bir hayalete gördüğümüzü. O hayalet bizi korkuttuğunu. E, iyi de sen nereden biliyorsun ki? Bizim yanımızda değildin ki sen. Belli mi olur canım, belki de oradaydı. Hayır, orada değildim ama çok yakınında sanki. Lütfen e, ses kısmayı bırak da normal bizim gibi konuş. Ah tamam kızlar. O mağaraya bence girmeyin, yani size tavsiye etmem. O mağarada ne oluyor ki? Kızlar burada durup da bu yağmurun altında sohbet edeceğimizi düşünmüyorum. Öyle değil mi? Evet, etmiyorum. Tamam hadi artık sığınacak bir yer bulalım. İster mağara olsun ister başka bir yer. Ben ıslanmaktan iyidir, değil mi? Ben ölmektense ıslanmayı tercih ederim. İyi de o mağaraya girince ölecek miyiz yani? Niye ki? Ay Ladin, bir de soruyorsun niye ki diye. İşte dedi ya. Orada hayaletler cirit atıyor.
Hah, biz bir hayaletten mi korkacağız? Sanki yiyecek bizi ayol. Hadi gidelim.
Orada tir tir titreyen sen değil miydin Lornacığım?
Tüh! Ben mi tir tir titremişim? Asıl Frankie tir tir titredi. Yani evet, titredim yani. Bir şey itirazım yok.
Ay kızlar, hadi artık sığınacak bir yer bulmalıyız.